Merhaba sevgili koçlar. Kasım ayı duygularınızın çok yoğun yaşanacağı, tutkulu hareketler sergileyeceğiniz oldukça yoğun bir zamana işaret ediyor. Ay boyunca ödemeler, başkalarından gelen gelirleriniz, maddi manevi kazançlarınız ön planda olacaktır. Ee, özellikle yaşayacağınız bu yoğun duygular, kalabalık ortamlarda bulunmaktan ziyade birazcık kendi kabuğunuza çekilme isteğini beraberinde getirebilir. E, yaptığınız gözlemler doğrultusunda bir takım değişimleri gerçekleştirmeye daha istekli hareket edebilirsiniz. E, bu dönem aynı zamanda gizemli olan konular merak duygunuzu fazlasıyla uyandıracağı için e, geçmişte üstü kapatılan ve sizde iz bırakan pek çok konu e, netlik kazanacaktır. dokuz Kasım'dan itibaren ilişkiler alanınızda oldukça keyifli ve güzel bir zaman başlıyor. E, bu dönem yeni bir ilişkiye başlama, ilişkilerinizde güzel ve keyifli zamanlar geçirme ihtimaliniz çok yüksek olacaktır. E, ama aynı zamanda Mars da bu bölgede hareket edeceği için bir takım mücadeleler e, ve enerjinizi, eforunuzu harcamanızı gerektiren durumlarda yine ilişkiler alanında e, gündeminizi fazlasıyla meşgul edebilir. Bu iki aylık süreçte enerjiniz çok yoğun yaşanacağı için sportif aktivitelere, e, hareketli etkinliklere daha fazla vakit ayırmanız, sakarlıkların ve olası kazaların önüne geçebilmenize yardım edecektir. E, on bir Kasım'da Akrep Burcu'nda bir yeniay gerçekleşiyor. Bu yeniay ile birlikte yeni bir kazanç fırsatı elde edebilirsiniz. E, çok uzun süredir beklediğiniz bir para varsa e, bu dönem tahsil etme ihtimaliniz yüksek olacaktır. Ee, özellikle on bir Kasım haftası biraz e, o derinde kalan duygular ve bilinçaltınızdaki yer eden mevzular yeniden e, aklınızı fazlasıyla meşgul edebilir. E, bu dönem tabii ki sezgileriniz de çok yoğun olacağı için e, biraz belki meditasyon yapmak, şifa çalışmalarına yer vermek e, içsel olarak dönüşümünüzü ve değişiminizi kolaylaştıracaktır. on iki Kasım'da kuzey ve güney ay düğümleri Başak ve Balık aksına giriş yapıyor. E, bu etkiyi iki bin on yedi yılının Mayıs ayına kadar deneyimlemeye devam edeceğiz. Geçmişle ilgili konular, e, kendi iç dünyanıza çekilmek bu dönem size bir takım kayıplar getirirken günlük hayatınızda aktif bir şekilde çalışmanız, sorumluluklarınıza önem vermeniz, sağlıklı beslenmeniz çok güzel fırsatlarla karşılaşmanıza yardım edecektir. E, bu dönem tabii ki bir takım bağımlılıklar da e, sağlığınızı olumsuz etkileyebilir ve bunları çok daha net bir şekilde görme şansı yakalayabilirsiniz. Günlük hayatın temposuna e, odaklanmak, daha fazla çalışmak, sorumluluk almak iki bin on yedi Mayıs ayına kadar çok güzel gelişmelerle karşılaşmanızı destekleyecek. yirmi ve yirmi beş Kasım tarihleri arasında özellikle ilişkiler alanınızda bir takım takıntılı düşünceler, beklenmedik sürpriz olaylar, gergin ve stresli bir dönem geçirmenize neden olabilir. Bu tarihlerde özellikle iş yerinizdeki patronlarınızla, iş arkadaşlarınızla çok daha dikkatli ve sakin bir iletişim kurmayı denemelisiniz.
İkili ilişkilerinizde de tabii bu gergin etkiler devam edeceği için yirmi ve yirmi beş Kasım tarihlerinde temkinli olmak, bilinçli hareket etmek birçok anlamda daha iyi hissetmenizi kolaylaştıracaktır. yirmi altı Kasım tarihinde İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayla birlikte beklediğiniz haberler gündeme gelebilir. Eğer şehir dışına çıkmayı, seyahat etmeyi düşünüyorsanız bu dönem yine bu konularda fazlasıyla gündeminizde olacaktır. Trafikte çok dikkatli olmanız, kurallara uymanız, e, iletişim ve haberleşme sırasında biraz e, her duyduğunuza inanmamanız e, önem kazanacaktır. Çünkü bu dönem dedikodular, asılsız haberler de gündeme gelebilir. E, zaten hemen akabinde yirmi sekiz Kasım tarihinde e, devreye giren Satürn-Neptün karesi e, bir kurduğunuz bir takım hayallerin ya da e, yanlış düşüncelerinizin çok gerçekçi bir şekilde karşınıza çıkmasına neden olacak. Özellikle geçmişle ilgili konularda, yaşadığınız deneyimlerde e, o flu olan bütün düşünceleriniz ya da pembe balon geçirdiğiniz bütün fikirler çok e, acı bir şekilde, sert bir şekilde karşınıza çıkacaktır. Bu bahsettiğimiz açı iki bin on altı yılının sekiz ayı boyunca devam edecek ve yine çok uzun sürelere etkisini yayacak bir görünüm olacaktır. Dediğim gibi bu tarihte biraz böyle düşünceleriniz gerçekçi bir şekilde sarsılabilir ve kurduğunuz hayallerin, düşüncelerinizin doğru mu yanlış mı olduğunu çok daha net bir şekilde görebilirsiniz. Ay sonu Kasım ayına genel olarak baktığımızda birazcık sert ve gergin etkiler var. Özellikle ayın ikinci yarısı bu anlamda birazcık daha zorlu ve stresli geçeceğe benziyor. E, tabii ki zaten ayın yirmi üçünden itibaren de eğitim konuları, yolculuklar, yabancılarla diyaloglar ön plana çıkacak. Ancak ay boyu çok dikkatli olmanız ve sakinliğinizi korumanız olayların çok daha güzel akmasına yardım edecektir. E, huzurlu bir ay geçirmenizi dilerim. Aralık ayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.